Evet sevgili arkadaşlar, Sinemayı En İyi Biz Biliriz kanalından hepinize merhaba. Ben Deniz Bora Baydar, namı diğer Bora abiniz. Beni daha önce Hayatın Hileleri kanalından hatırlıyorsunuz. Bu kanalda da sinema ile alakalı konuşulmayanları konuşmak, tartışılmayanları tartışmak için bir aradayız. Ve sinema ile ilgili enteresan, belki aklınızın ucundan bile geçmeyen, çok merak ettiğiniz ama cevabını bulamadığınız sorular ve içeriklerle sizlerle oluyoruz, olacağız sevgili arkadaşlar. Ve en aktif, en interaktif sinema kanallarından biri olduğumuzu, en samimi sinema kanallarından biri olduğumuzu da ifade edelim. Çünkü benim değil, benim görüşlerimden ziyade, sübjektif görüşlerimden ziyade sizin katılımlarınızla gelişecek olan, büyüyecek olan bir kanaldan, gerçek bir aileden söz ediyoruz yani burada. Bugün ne yapacağız peki? Bugün sinemaya dair ne konuşacağız ya da ne işleyeceğiz ya da ne göreceğiz? Bugün sevgili arkadaşlar, Hollywood biliyorsunuz sinemanın beşiği, sinemanın ana vatanı da diyebiliriz. Hollywood aktörlerinden en iyisini seçeceğiz. Yani en iyi Hollywood aktörünü seçiyoruz bugün. Dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeyelim ve seçmeye başlayalım. Keanu Reeves, Henry Cavill arasından bir seçim yapmamız lazım. Şimdi böyle başladık. Tabii ki yetenek diyoruz bakın. İyi görünmek, yakışıklı olmak, iyi bir oyuncu olmak demek değildir. Ya bunu çok duyuyorsunuz son 10-20 yıldır biliyorum. Klişeleşmeye de başladı hatta. Yakışıklı olmak yeterli değil. Yakışıklı değilsen üzülme, iyi bir oyuncu olabilirsin. Ya da yakışıklıyım diye sevinme, sadece modellikte kalabilirsin gibi. Ama doğru. O yüzden Keanu Reeves diyorum ki Keanu abimizin de maşallahı var yani. Keanu Reeves, Andrew Garfield, tabii ki gözümüz kapalı ne diyoruz? Yine Keanu Reeves diyoruz. Keanu Reeves, Tom Hardy, tereddütsüz cevabımız belli. Biz Keanu Reeves'i Şeytanın Avukatı'ndan tutun da John Wick'te, Matrix'te izledik ve oyunculuğun şimdiki kadar gelişmediği dönemlerden, 25 yıl öncesinden bahsediyoruz sevgili arkadaşlar. O zamanlardan izledik ve tereddütsüz gönül rahatlığıyla Keanu Reeves'le devam. Keanu Reeves, Chris Hemsworth. Bak cevap belli. Cevap belli.
Sinemadan biraz anlayan, <laughs> oyunculuktan biraz anlayan insanların da vereceği cevabı veriyorum şimdi. Keanu Reeves diyorum tabii ki. Keanu Reeves, Morgan Freeman. Ha bak burada biraz daha çetrefilli olmaya başladı işler. Morgan Freeman da çok başarılı bir aktördür. Çok karakteristik bir aktördür. Girdiği filmi domine eder. Girdiği filmin isim yapmasını, gişe yapmasını sağlar. Özellikle Shawshank Redemption 1994 yapımı Esaretin Bedeli ve sonrasında. Esaretin Bedeli bu arada gişede çok başarılı değildi. Sonrasındaki gösterimlerde başarıyı elde etti. Onu da söyleyelim. Tabii ki o dönemin şartları biraz daha televizyon açık full, internet yok. Yani Esaretin Bedeli şimdi çekilse o kadar başarılı olur. Tartışılır. Bunu da tartışırız. IMDb'de en yüksek puana sahip hala galiba. Ama Keanu Reeves. Çünkü Morgan Freeman karakteristik bir oyuncudur. Fakat belli karakterlerde, belli şablonlarda takılı kalmıştır diyoruz. Keanu Reeves, Jim Carrey. Jim Carrey'i de aslında sadece komedi değil, komedi dışındaki yapımlarda da izledik. Komediye kattığı dramı da çok başarılı bulduk. Özellikle Liar Liar 97 yapımı Yalancı Yalancı'da. Fakat Keanu Reeves bir gerçeği var yani orada karşısındaki adam Keanu Reeves. Yani Jim Carrey'nin karşısında biraz da Tom Hardy'ler Mardy'ler olsaydı <laughs> Andrew Garfield'lar tabii ki cevap zaten %99 Jim Carrey olurdu ama karşısında Keanu Reeves var. Ben ne yapayım Jim abi? What can I do sometimes? I'm so sorry. But I would like to choose Keanu Reeves as well. Once again yani ne diyeyim? <laughs> Keanu Reeves, Hugh Jackman. Şimdi zor sorular geliyor. Çalışmadığımız yerlerden geliyor. Hugh Jackman'ın da oyunculuğunu çok takdir ederiz, beğeniriz ama Keanu Reeves diyoruz. Keanu Reeves mi, Brad Pitt mi? Heh. Heh. Şimdi olay dedik ya bir oyuncunun sadece iyi gözükmesi değil. Kaldı ki Brad Pitt yeteneğini yoğurmuş. Brad Pitt oyunculuğa geç başlamıştır. Oyunculukta geç isim yapmıştır. 30 yaşında isim yapmaya başlamıştır. 29-30 yaşında. Brad Pitt diyoruz. Neden Brad Pitt diyoruz? Çünkü adam her şeye, her karaktere hayat verdi. Gerçekten oyuncunun yapması gereken en önemli unsuru yerine getirdi yani. Bir karaktere hayat verdi. O Seven'da da verdi onu. Truva'da gidiyor başka bir şey oluyor. Fight Club'da başka bir şey oluyor. Fury'de başka bir şey oluyor. Yani takip etmek, yetişmek mümkün değil. Mr. and Mrs. Smith'te bambaşka. O yüzden tabii ki Keanu Reeves de tabii ki çok başarılı işler yaptı. Fakat Brad Pitt yarım tık bir tık daha öndedir. Brad Pitt diyorum. Brad Pitt mi, Leonardo DiCaprio mu? Leonardo DiCaprio'nun da Titanic'ten itibaren genç yaşında çok başarılı işleri oldu. Bir türlü Oscar'a layık görmediler son yıllara kadar. Ama ben Brad Pitt diyorum.
Brad Pitt mi, Tobey Maguire mı? Ya basit. Ya cevap çok basit. Yani artık bu saatten sonra. Tabii ki Brad Pitt. Brad Pitt mi, Matt Damon mı? Matt Damon kim? Matt Damon kim? Matt Damon Brad Pitt'in yanında kim? Oceans'ta beraber oynadılar. Kim daha iyi oynadı? <laughs> Yani tabii ki Şafak Sezer diyoruz. Tabii ki Brad Pitt diyoruz. Brad Pitt mi, Ryan Gosling mi? Yani bir kere Ryan Gosling zaten kendini çok tekrar eden. Bunda Ryan Gosling'in bazen oyuncuların suçu olmaz. Oyunculara çok laf atarlar şeyi. Sen de hep benzer karakterleri oynuyorsun. Ne yapıyor? İş o geliyor. Ne yapsın? Niye her gün makarna yiyorsun? Dolapta o var. Onun gibi ya. İş o geliyor. Ne yapayım? <laughs> Yani anladın mı? Ryan Gosling'in suçu yok. Ama Brad Pitt daha iyisini belki ortaya koysan daha iyi işler gelirdi. O da var yani. Şimdi öyle düşündüğünde de madalyonun öbür tarafında da, değil mi? Futbolcu gibi düşün. Batuhan Karadeniz. Neden hep Anadolu kulüplerinden teklif geliyor? Daha iyi işler ortaya koyarsan belki değişir. Sen daha iyi işleri ortaya koy. Değişmediğinde konuşursun. O yüzden Brad Pitt tabii ki. Heh, geldik. Son iki. Son iki soru. Çok kritik artık buradan sonrası. Brad Pitt mi? Christian Bale mi? Şimdi Bale da sektörde geç isim yapan isimlerden biri oldu. 27-28 yaşında Makinist'le en çok adını duyduk kendisinin. Bale mı Brad Pitt mi sorusu gerçekten üstüne belki günlerce tartışabileceğimiz bir soru ama o kadar vaktimiz yok. O yüzden Christian Bale diyorum. Christian Bale'ın role hayat verme biçimi apayrı, tartışılmaz zaten. Rolün öncesinde yapmış olduğu hazırlık, yani kendini işine adamışlık. Bir insan işine bu kadar mı saygı gösterir? Ya böyle bir tarafı da var işin. Hani çıkıp sadece o set esnasında rolünü vermek, repliğini vermek olsaydı oyunculuk, sen de çok iyi oyuncusun. Ezber çünkü en kolayı. Oyunculukta en kolay şey ezber. Ve beklemek. Yani beklemek zaten oyunculuğun %90'ı beklemek de. <laughs> Oyunculukta en kolay şeylerden biri ezber ve beklemektir. Sen de sette beklersin. Arada sandviçini yersin, sigaranı içersin. Ben de sette beklerim. Olay karaktere gerçekten hayat verip işine sadık ve işini sayan bir insan olabilmek. Oyunculukta da bu çok önemlidir. O yüzden Christian Bale yani bu kadar mı işini sayar bir insan? Brad Pitt saymıyor anlamında söylemiyorum. Siz anladınız beni. Ve final. Christian Bale mı? Tom Cruise mu?
Tom Cruise'u severim. Öyle bir anlatıyorum ki sanki yani. Mahallede çok top oynadık beraber. <laughs> Ben kaleciydim. Ya Christian Bale ya. <laughs> Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle en iyi Hollywood starını, aktörünü, erkeklerde tabii ki seçtik. Ve tekrardan burada ne anladık? Aslında oyunculuğa heveslenen arkadaşlarım, oyunculuktan geçim sağlamak, gelecek sağlamak, para kazanmak isteyen arkadaşlarım vardır belki. Tabii ki ben oyunculuğu iş olarak çok tavsiye etmem. Özellikle İstanbul'da değilseniz, Türkiye şartlarında. Ya da okulunu okumuyorsanız. Okul çünkü büyük bir avantaj sağlıyor. Okul sadece işte orada teorik dersler, orada Stanislavski, Eric Morris, Adler falan onlar değil yani okul. Okul size çok güzel bir tecrübe ve data imkanı ve mental psikolojinizi geliştirme imkanı sağlar. Gerçekten sizi hayata ve oyunculuğa hazırlar. Üniversite ve oyunculuk okulları. Ama oyunculuktan ekmek yemek isteyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Yaşı dert ediyorsanız görüyorsunuz hiçbir şey için geç değil. Bir. İkincisi de güzellik, yakışıklılığa da çok fazla takılmadan kendi cevherinizi keşfedip kendinizin bir karaktere hayat verme, bir senaryoyu canlandırma, bir yönetmenin işini kolaylaştırma gibi yetenekleri olduğunu fark edip bunlara eğilirseniz, bunları geliştirmeye, özümsemeye ve geliştirmeye çalışırsanız daha başarılı olacağınıza inanıyorum. Herkese sinemalı günler diliyorum.